Bize evrenin erken döneminde neler olduğunu gösterecek bir zaman makinesine sahip olduğumuzu hayal edelim. Eskidiği zaman bile gücünden hiçbir şey kaybetmeyecek ve bize devamlı net görüntüler sağlayacak bir makine. Bu makinenin güneş sisteminin ötesindeki gezegenleri saptadığını, görünmeyen karanlık maddeyi gördüğünü ve evrenin genişlemesini karakterize edebildiğini hayal edelim. Bu size bir sürpriz gibi gelebilir ancak bu zaman makinesi zaten var ve sessiz bir şekilde üzerimizde uçuyor. Çoğu insan tarafından tanınan ve bilinen Hubble Uzay Teleskobu yıllardır dünya yörüngesinden bize bilgiler aktarmaya devam ediyor.
April.
Vay canına, bu araç saatte 28.000 kilometre hızla 930.000 gözlem yapıyor. 20 yılda 30.000 gök objesinin 570.000 görüntüsünü yakaladı. 20 yılda gezegenimizin etrafında tam 110.000 kere döndü. Onu belki elde ettiği nefes kesici görüntülerden veya en temel bilimsel keşiflerinden tanıyor olabilirsiniz ama tanımıyor olmanız neredeyse imkansız. Bu programda Hubble Uzay Teleskobu'nun Kozmik Yaşam Başarı Ödülünü kutlayacağız. Her ne kadar Hubble evrenin en sanatsal görüntülerini elde etse de başarısının büyük bir kısmını oluşturan şey güzel resimler değildir. Hem profesyonel hem de amatör astronomlar bu görüntülerin büyüleyici renklerini ve şiirsel güzelliklerini bilimin sert bakış açısıyla incelemeye çalışmışlardır. 20 yıllık gözlem sonucunda 45 terabayttan fazla bilgi üretilmiştir. Bu bilgiler neredeyse 5800 DVD dolduracak kadar çoktur. Dünyanın yörüngesinde dönen teleskop her ay 360 GB bilgi üretir. Bu bilgi miktarıyla sıradan bir ev bilgisayarının depolama alanı tamamen dolabilir.
Bugün uzay teleskobu Hubble'ın 20 yıllık serüvenini size anlatmaya çalışacağım. Bu programda onun keşiflerini anlatacak ve ileride bize sunacağı çalışmaları dört gözle bekliyor olacağız. Son 20 yıl içindeki en göze çarpan başarıları ve en beğenilen resimlerini inceleyeceğiz. Son çalışmalarından biri bizi evrenin ilk zamanlarına götürüyor. Dünyanın her yerindeki bilim insanları ve uzay meraklıları Hubble tarafından yakalanan evrenin en derin bölgelerini gösteren görüntüler karşısında nefeslerini tuttular. Hubble ilk derin alan resmini 1995 yılında çekti ve uzay araştırmalarına yepyeni bir boyut kazandırdı. Hubble bu başarısını en yeni ultra derin alan görüntüleme sistemiyle pekiştirerek büyük patlamadan sadece 600 ila 800 yıl sonrasına, yani zamanda 13 milyar yıl geriye gitmemizi sağladı. Bu Hubble'ın yeni geniş alan kamera 3 sistemiyle elde edilen ilk ve en güzel verilerden biridir. Astronomlar galaksilerin farklı dönemlerini inceleyerek zaman içinde nasıl değiştiklerini görebilirler. Onlarca yıldır bilim kurgu filmlerinin başlıca konularından biri olan kara delikler, evrenin en anlaşılmaz ve ilgi çekici gizemlerinden biridir. Kara deliklerin varlığı 1994 yılında Hubble'ın çektiği yüksek çözünürlüğe sahip görüntüler sayesinde ortaya çıktı. Hubble, kara deliklerin galaksilerin merkezinde yer aldıklarını kanıtlamıştır. Bu keşiften sonra süper yoğun kara delikler ve içinde bulundukları galaksiler hakkında daha da fazla araştırma yaparak galaksinin şişkinliği ve kara deliğin yoğunluğu arasında önemli bir ilişki olduğunu ortaya çıkarmıştır. Hubble, Güneş sistemimizdeki komşularımızı tanımamızı sağlamıştır. Ayrıca Güneş sistemindeki gezegenlerin birçoğunu görüntülemiş ve dünyamızın 600 kilometre üstündeki avantajlı konumundan dolayı daha uzun dönemli çalışmalar yapma olanağı vardır. Hiç büyüleyici kuzey ve güney yıldızlarını görebilme şansınız oldu mu? Hubble, gaz devleri Jüpiter ve Satürn'ün kutup bölgelerini aydınlatan kutup ışıklarını yakalamayı başarmıştır. Ayrıca Jüpiter'e çarpan kuyruklu yıldızın görüntülerini elde etmiştir. Hubble, gezegenler dışında 500 kilometre genişliğindeki Vesta'ya benzer asteroidleri incelemiştir. Hubble'dan alınan görüntülerde Vesta'nın yüzeyinde çarpma sonucu oluşmuş devasa bir krater ve eski zamanlardan kalma lav akıntıları olduğu görülebiliyor. Peki en yakın kozmik bölgemizin dışında neler oluyor? Bu çoğumuzu heyecanlandıran bir konu. Hubble, Güneş sistemi dışındaki gezegenleri saptayarak onları tanımlamamıza yardımcı olmuştur.
Hubble 2001 yılının Kasım ayında diğer bir yıldızın yörüngesinde bulunan gezegenin atmosferini saptadı. Bu gezegen Güneş'e çok benzeyen bir yıldız olan ve Pegasus takım yıldızının içinde yaklaşık 150 ışık yılı uzaklıktaki HD 209458 gezegenidir. Gezegendeki atmosferin nelerden oluştuğunu tahmin eden bilim insanları tamamen yabancı bir dünyada bizim bildiğimiz şekilde bir yaşamın var olup olmayacağını öğrenmeye çalışıyor. Hubble 2008 yılında Güneş dışı bir gezegenin görülebilir ışıktaki ilk görüntüsünü yakaladı. Bu gezegen Kuzey Yıldızı Fomalhaut'un yörüngesinde Güney Balığı takım yıldızının içinde yaklaşık 25 ışık yılı uzaklıkta yer alır. Yıldız 35 bin kilometre genişliğindeki bir enkaz diski tarafından çevrelenmiştir. Gezegen diskin keskin iç köşesindeki 3 milyar kilometrelik bir alan içinde dönmektedir. Bu Satürn ve Güneş arasındaki mesafenin 10 katıdır. Hubble, Cepheid olarak bilinen parlak yıldızları ölçerek bu yıldızları uzaklık işaretleri olarak kullanmıştır. Yapılan geniş kapsamlı ölçümler sayesinde evrenimizin hızlandığı keşfedilmiş ve yaşı hakkında daha kesin bilgilere ulaşılmıştır. Astronomlar Hubble'ı kullanarak Sefeidleri gözlemlemişler ve uzaklıklarını çok daha kesin olarak ölçmüşlerdir. Bu sonuçlar süpernovaların uzaklıklarını ölçmek için atlama taşı olarak kullanılmış ve bu da bize evrenin gerçek ölçüleri hakkında bilgi vermiştir. Sonuç olarak bugün evrenin 13.7 milyar yıl yaşında olduğunu tahmin ediyoruz. Hubble'dan önce bu hesaplamayı yapma imkanına sahip değildik. Hubble'ın ismini aldığı astronom Edwin Hubble, 1920'li yıllarda evrenin genişlediğini keşfetti. İsmini taşıyan teleskop bu genişlemenin hızını anlamamıza yardımcı oldu ve bize genişlemenin giderek hızlandığını gösterdi. Bu gizemli karanlık enerjinin varlığına doğrultulan bir silah gibidir. Gece gökyüzüne baktığımızda uzayın sadece birkaç parlayan yıldız ve belirgin gezegenden oluşan devasa bir boşluk olduğuna inanmak çok kolaydır. Ancak göremediğimiz yapılar ve maddeler olduğunu unutmamalıyız. Hubble, evrendeki görünmeyen karanlık maddeyi üç boyutlu olarak tanımlamamıza yardımcı oluyor. Çalışmalar 2007 yılında tamamlandı ve bu yılın başlarında galaksiler arasında bulunan yapılar hakkında astronomlara önemli ipuçları verdi. Bu yapılar hiç yıldız içermez ve çoğunlukla karanlık maddelerden oluşur. Bu nedenle saptanmaları oldukça zordur. Hubble'la yapılan en önemli araştırma olan Kozmos araştırmasından elde edilen bilgileri analiz eden astronomlar, kozmolojideki en önemli sonuçlardan birini elde ettiler.
Evrendeki karanlık maddelerin dağılımını gösteren ve geniş ölçekli bir örümcek ağına benzeyen 3 boyutlu bir harita. Astronomi tarihindeki en önemli sonuçlardan biri olan bu buluş, yapı oluşumu teorimizi doğrulamıştır. Hubble, yıldızların doğumu ve ölümü hakkında birçok kapsamlı çalışma yapmıştır. Bu çalışmalar yıldızların gelişimini, yaşam şekilleri ve ölümleri gibi konuları içerir. Yıldızların zaman çizelgelerini takip ederek kendi galaksimizde ve diğer galaksilerde neler olduğunu tahmin edebiliyoruz. Hubble'da bulunan hassas kızılötesi araçlar, bulutlar ve yıldızlar arasındaki tozların içine bakarak yıldızların doğumuna tanık olmamızı sağlarlar. Hubble'dan elde edilen çoğu görüntü, hayatlarının erken dönemlerini yaşayan mavi ve sıcak yıldızları göstermektedir. Hubble, yıldızların zaman çizelgesinin bir diğer ucundaki süpernova ve gama ışını patlamalarını görmemizi sağlamaktadır. Bu patlamalar bir yıldızın yaşamının sona erdiğini haber verirler. Şimdi Hubble'ın 20. yılında çektiği çok harika bir görüntüyü sizlerle paylaşıyoruz. Hubble yaklaşık 7500 ışık yılı uzaklıkta Carina takım yıldızında yer alan Carina Nebulası'ndaki 3 ışık yılı uzunluktaki gaz ve toz sütunlarının en üstündeki kaotik aktiviteyi yakalamayı başardı. Bu sütun yakınlardaki yıldızların parlak ışınları tarafından tüketiliyor ve alev toplarının içinde gizli olan yeni doğmuş yıldızlar tarafından içten saldırıya uğruyor. Bu sık bulutların içinde yeni doğmuş yıldızlar yer alıyor. Görüntünün en üstünde ters yönlerde hareket eden uzun gaz iplikleri görülebilir. Görüntünün ortasında diğer bir sütunun üzerindeki gaz emisyonunu görüyoruz. Bu gaz sızıntıları yeni yıldızların doğduğuna işaret eder. Buna benzer bir gaz sızıntısı yıldızın çevresindeki disk tarafından oluşturulur ve bu disk maddenin yavaş bir şekilde yıldızın yüzeyine akmasına neden olur. Ne kadar muhteşem bir görüntü. Bu resim büyüleyici teleskobun yeteneklerinin ne kadar mükemmel olduğunu anlamak için yeterli. Bize bu harika görüntüleri sunma başarısını gösteren Hubble'a ve onun çalışmasına vesile olan bilim insanlarına teşekkür ediyoruz.